Beyefendi. Sedat Bey, randevusuz giremeyeceğini söyledim ama.
Tamam kızım, tamam. Beyefendi şirketimizin sahibi Ömer Kılıç.
Özür dilerim efendim.
Gel bakayım oğlum, gel. Hoş geldin. Otur yerine. Gel. Hadi.
Hoş buldum Sedat Baba.
Hay.
Nedir durumları?
Dediğin gibi senetleri patladı. Bugün de konağı satışa çıkardılar.
Güzel. Herhangi bir şeyden şüphelenmedi değil mi?
Yok. Yok da
Bir durum mu var Sedat Baba?
Halil'in şoförü bizim adamımız biliyorsun. Az önce aradı. Konağı Halil'in bir dostu alacakmış.
Anlamadım.
Halil İpek'i Mahmut'a verecekmiş.
Aman da aman. Siz ne güzel olmuşsunuz böyle. Ay püsküllüm. Sen ne güzel açmışsın öyle. Tabii buldun suyu güneşi serip serpil. Hı? Al bakalım sana da. Evet. Kınalım. Sen niye sus pus oturuyorsun öyle? Bak sen de yarın püsküllü gibi aç, olur mu?
Ne güzel çiçek açmış bunlar.
Yüzümü kara çıkarmadılar.
Kainatın ilacı sevgi kızım.
Sana kalsa yeni gelenler solup giderdi ama. Bak bunlar nasıl tutundu hayata.
Ben isterim ki sen de tutun hayatı. İnsanın ilacı sevgi değil mi bu çiçekler gibi? Bak bu serayı yuva yaptın onlara. Allah sana da yuva kurmayı nasip etsin tekrar.
Burası benim yuvam değil mi yenge?
O nasıl laf öyle? Burası senin baba ocağın. İsterim ki senin de yüzünde güller açsın. Açsın ki o hırsızın açtığı yaralar kapansın artık.
Ömer hırsız değil yenge. Adımın İpek olduğundan ne kadar eminsem Ömer'in de hırsız olmadığından o kadar eminim.
İpek kabul etmiş mi peki?
Ömer'im bir sakin ol oğlum. Allah bilir kızın haberi bile yoktur.
İçeride geçen yıllarımdan çok İpek'in hırsız demesi koydu bana. Bana değil, şimdi iflas etmemek için onu kullanmaya çalışan Halil pisliğine inandı.
Her şey geçer de o sevdanın açtığı yaranın izi kolay geçmez.
Ama üzülme. İnsan o yaranın izine baktıkça yere daha sağlam basar.
Yıllarca sustum. Ben senin özgürlüğün için senden vazgeçtim diyemedim Ömer'e. Biliyor musun yenge? İnsan bir kere seviyor. Ben meleğimle birlikte Ömer'i de, kendimi de, aşkı da, sevdayı da gömdüm toprağa.
Yerin dibine batsın böyle sevda. İnsan bir kere ölür Sedat Baba. Bir kere. Bundan sonra hiç kimse hiçbir şey yapamaz bana. Halil Azimoğlu benden kurtulmak istedi. İpek de ona inandı. Görsünler bakalım hırsız dedikleri adam kimmiş. Evlerini, işlerini, servetlerini, onurlarını, her şeylerini alacağım ellerinden. Her şeylerini.